İnsanın en iyi haklardan, en iyi hizmetlenen, yararlanan bir Bandırma olması için elimden geleni yaptım, yaparım, yapıyorum ve yapacağım. Yapacağım. Altyapısıyla, üst yapısıyla. on bin dokuz yüz kırk dokuz metre yapılan altyapı tamamladık diye yazmıştınız. Onlara da bilahare cevap vereceğim altyapısıyla ilgili. Gidin bakalım cumartesi pazarının köşesine. Cumartesi pazarının köşesinden, cumartesi pazarının köşesinden Kayacık'a kadar bir tane su gideri var mı? Altyapı yaptık ya. Yok değil mi acaba?
Bir tane yeni yaptılar.
He?
Bir tane yeni yapıldı galiba.
O nereye yaptı biliyor musun? Adnan Selçuk'un Adnan Selçuk'un dedesi şurada keçici, neydi o? Keçici bilmem ne Moğol. Dedeniz lan sizin. Bilmem ne Moğol. O şeyin, onun dedesi, onun ana dedesinin dükkanı vardı şurada saatçinin yanında. He, saatçinin olduğu yerde dedesinin, onların orada şeyleri vardı, odun ve kömür depoları vardı, oraya yapıldı bir tane. Ondan sonrasına yok. Eğer ki sen, eğer ki sen burada Bandırma'nın altyapısını hallettik dersen, Karadağ'dan gelen, Kayacık'tan gelen, on yedi Eylül'ün arkasından gelen, İhsaniye'den gelen o yolu yaparsan Zekicim, doğru mu? Onları kanal açına alırsan, işte o zaman ben sana yaptın derim. Ordu Caddesi'ne yapıldı, doğru. Ordu Caddesi ile, Ordu Caddesi ile General Halit, ne? General Halit Caddesi mi o şeyin? Yok yok. Ordu Caddesi'nin altı. General Halit Caddesi. General Halit Caddesi'nin altında üç metre elli bir santim kot vardır. Gidin ölçün. Tamam mı? Eğer ki sen bizim İsmail Arpacı'nın dükkanından tren yoluna götürdüğümüz şeyi, yolu, oradan keson geçişte onun altından alıp da dere yatağı esas Ordu Caddesi'nin arkasında dere yatağına yapılmış olan Lale Mobilya'nın olduğu yerde. Doğru mu Zeki? Sen bilirsin orada. Oradaki dereyi gelen, Hamit Kaplan'dan gelen, Ticaret Lisesi'nin oradan gelen, hastanenin oradan gelen suyu Ordu Caddesi'nde altındaki dört metre yaklaşık kutu olan o yere suyu alır almazsan oraya gene su basar. Şimdi bak başka bir şey daha söyleyeyim. Gidin bir bakın.
Biz Bandırma'ya, Bandırma'ya yağmur suyu kanallarını, yani bunları yazmak için falan değil, bilin diye söylüyorum. Lazımsınız gene siz bize. Biz de size lazımız. Bunu herkes bilmez.
Kemal Bey.
Bir dakika, bir dakika bitiriyorum. Orada, orada yaptığımız yağmur suyu kanallarıyla kanalizasyonları ayırdık. Bunun yağmur suyu kanalı elli dokuz, öbürküsü altmış bir kilometredir. Oraya yaptığımız su, sırf yağmur suyu. Yağmur suyu ne demektir biliyor musunuz? Boş bir kanaldır, yazın bu temizlenir. Yağmur geldiği zaman bunun içinden akar, aktığı yere gidersin bakarsın koku gelmez. Gelmez değil mi Zeki? Gelmez. Önder Balıkçı da kızıyor böyle tasdik ettirince ama kusura bakmasın Önder abimiz. Ondan sonra akar. Şimdi git balıkhanenin önüne. Bizim yaptığımız, bizim yaptığımız seksen artı altmış artı altmış iki binlik korikatör borularına kanalizasyonları da bağlatarak balıkhanenin önünden akan yağmur suyu kanalı. Bakın oraya lağım akmıyor demiyorum. Yeni yapılan yağmur suyu kanallarından bile bok akıyor. Anladın mı canım? Çünkü kolayına geldi ona bağlayıverdiler. Eğer ki sen çağdaşlaşmak, orada bilmem ne yapmak bunlarla falan değil. Pis suyla temiz suyu ayırabiliyorsan, onu da arıtmaya götürüyorsan, arıtıyorsan çağdaşlaşmak o. Bakın bakalım sorun, gündeminizde var mı hiç şey? Çağdaş kentin yüz kırk binlik insanın denizinin gezdiğimiz, nefes aldığımız limana akması var mı böyle şey? Programı bile yok. Onu da yapacağız, merak etme. Büyükşehir'de onu da yapacağız. Bandırmayı yük olmadan yapacağız. Hem Bandırmayı nasıl yöneteceğiz biliyor musun? Su borcunu da onlara yazmayın ama. Off the record. Off the record. Su borcunu da onlara intikal ettirerek, intikal ettirerek ondan sonra. Bir de biz borç önümüzdeki hafta, şimdi gündemi söyleyeyim. Hazırlansınlar, cevap versinler. Gündemini belir-, belirleyerek bitiriyorum. Önümüzdeki hafta cevap vereceğim konu şu. Bir insan doğru söyler veya söylemeli. Doğru söyleme alışkanlığı olmakta. Bir haftaya kadar, haftaya kadar bir çalışsın arkadaşlar da sevgili basın mensuplarına bir açıklama yapsınlar. Bandırma Belediyesi'ni aldığımız zaman borcumuz altı trilyon sekiz yüz milyar idi. Ondan sonra bizim muhasebeyle görüşünce, muhasebeyle görüştük, ne borç devretmiş Recep Eraydın diye, sekiz trilyon sekiz yüz iki milyar idi. Öyle dediler. Ben demedim, onlar dedi. Ondan sonra Sayın Sedat Pekel Beyefendi Hazretleri borcu on trilyona çıkardı. Ondan sonra bir meclis zabıtlarında var, basında da var, on iki trilyona çıkardı. Ondan sonra on beşe çıkarttı. Ondan sonra baktım, ulusa sesleniş konuşmasındaki ulusal kanalda yirmi dörde on üç dedi. Baktım sevgili Engin'in kitabında yirmi dört yazıyor değil mi? yirmi dört yazıyor. Saz arkadaşı da yirmi beş dedi. Hangisi doğru bunun be ya? Bir tanesini şey yapın da biz de ona göre bir açıklama yapalım. Saz arkadaşı ayrı söyler. Davulcusu ayrı söyler. Kendisi ayrı söyler. Ama bir adamın elli sekiz çeşit borcu olmaz ki, değil mi Engin? Olmaz abi. Bunu bir şey yapsınlar da ona göre ben arkadaşlara cevap vereceğim. Bandırma Belediyesi'ni borçsuz almışlardır. Bandırma Belediyesi'nin borcu yoktur. Bizim borcumuzu gene hiç ödememişlerdir. Hiç ödememişlerdir. Ama lütfen rica ediyorum şu borcu bir meclis var değil mi bu hafta? Sorun da kaç para olduğunu meclis kararıyla bir öğrenelim. Doğru söylesinler. Alışkanlıkları yok. altı, sekiz, on, on iki, on üç, yirmi dört, yirmi beş yani bu kadar da. Olma biz de bilelim ya. Sonra ulan bunları biz yedik mi be? Yedik mi? Ne yaptık yani? Yoksa biz bu borçları yaparken meclisten yetki almadan, arkadaşların bilgisi olmadan, teminat vermeden, senin gibi belediye başkanı olmayacağım diye pazarlık mı yaptım? Yoksa yüzde elli diye bu halkı kandırarak o yöneticilerle pazarlık mı yaptım? Hepinize teşekkür ederim.
Şimdi Cemal Bey, bir soru.
Bunlardan en çok rahatsız olan, hicap duyan benim. Bazı arkadaşlar da bunu kapatmaya çalışıyor, böyle bir şey yok diyorlar. Çünkü kafaları deve kuşu gibi kumun altında. Sen görüyorsun, arkadaşlar görüyor, o görmüyorsa ben ne yapayım?
Hayır bakamıyorum ya. Emniyet müdürü görmüyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bak, şu an tam mevsimi Bandırma Belediyesi acaba lavraları öldürmek için sivrisinek mücadelesi yaptı mı? Yaptı mı?
Ben görmedim.
Bir ay önce başladılar zaten.
Başladı. Bak. Nedir bu Ahmet abi? Lavralarla mücadelenin, yani sivrisinek mücadelesinin lavra döneminde ba- başlaması. Eğer ki bir insan, eğer ki bir toplum suç unsurlarını oluşturacak koşulları hazırlarsan sivrisinek gibi onlar da ürer mi? Ürer. Bakın bakalım. Eğer ki bir yerde konsumatrisli Bandırma'da otuz otuz sekiz tane, bilemeyeceğim kaç tane, on yedi taneydi, şimdi otuzda geçmiş galiba. Konsumasyonlu, konsumasyonlu birhane varsa Ta çatı katlarına bile, saray leblebicisinin en üst katına bile, bakın içki ruhsatlarını, kafeteryaların, şunların bunların hepsini, hepsinin ruhsatını belediye verir. Tek yetkili belediyedir. Bandırma'da verilen bar, pavyon, gece kulübü, ne varsa işte müştemilatı, bunların hepsini bir teki bile, bir teki bile olumlu olmaksızın kaymakamın ve emniyetin olumsuz görüşüne rağmen her türlü sorumluluk, bak bu çok önemli, Bandırma Belediye Başkanlığı tarafından verilmiştir. Bak bir daha söylüyorum. Bandırma Emniyeti'nin, Bandırma Kaymakamlığı'nın, Bandırma'da açılan, yanlış bilmiyorum yani tam rakamını, o rakamları bilmiyor bile derler. Çünkü bizim arkadaşlar bilgi istiyor, onları bile vermiyorlar. sekiz ayda falan anca veriyorlar. Kaç? Kız ne kadarsa işte. Bunların, bunların kırk sekiz tanesi kırk sekizinin, yüz kırk sekiz tanesi yüz kırk sekizinin. Hepsinin bunların bir yerde toplanarak uygun bir şekilde kontrol ile hem Tarım Bakanlığı yetkilileri hem Sağlık Bakanlığı yetkilileri, çünkü bu bunların hepsinin görüşlerinin uygunluğunu ve uygunsuzluğunu zabıta topluyor değil mi? Öyle topluyor değil mi? Mesela öyle değil mi abi? O topluyor. Bu görüşlerle uygun görüşü red bile olsa, uygun olmasa bile veren makam belediye başkanlığı. Bandırma'da verilen bu yerlerin ruhsatının bir teki bile, bir teki bile kaymakamlığın, emniyet müdürlüğünün ve valiliğin uygun görüşüyle değil, sayın büyük adam belediye başkanımız, mümtaz şahsiyet, Allah dostu büyük insan Sedat Peker tarafından verilmiştir. Ha, eğer ki bu yalansa gidin kaymakama sorun. Çünkü ben bunun hesabını bilgi almak için, hesap değil de bilgi almak için Sayın Kaymakama sordum. Emniyet müdürüne de sordum, Sayın Valiye de sordum. Lütfen bir sorar mısınız gelince size? Vali Bey gelince bir sorun.
Soruyor, soruyor Kemal Bey. Onu da verdiğimi söyleyeyim. Genelde Kaymakam Bey'in, Ali Bey'in söylediği şey şu. İş yeri açma ruhsatını veren benim hiçbir yetkim yok.
O kadar.
Bandırma Belediyesi ama bu durumu kurtarmıyor. Şimdi hepimiz Bandırmalıyız. Bu cumhuriyette yaşıyoruz.
Evet.
Şimdi e, iş yeri açma ruhsatını Bandırma Belediyesi vermiş olabilir.
Değilim. O giderken ben geliyordum.
Tamam Cemal Bey.
Bakın, içkili yerlerin krokilerinin belirlenmesi için komisyona komisyona yetki verilmesi için meclis gündemine geliyor. İçkili yerlerin belirlenmesini, okeylenmesini için komisyon çalışıyor. Komisyon kararına istinaden komisyonun uygunluğu, zabıtanın araştırması ile belediye başkanı veriyor. Bunlar değil.
Komisyonda kimler var?
Bakın komisyona havale ediliyor. Komisyonda kim var? Bir tane AK Partili var, bir tane M H P'li var, dört tane C H P'li var. Kim var?
Bunlar mı? Sor bakalım komisyondaki arkadaşımıza sor. Burasını verilirken sana sordular mı? Bu caddeyi alırken sana sordular mı? Bu meseleyi alırken sana sor. Benim anlatmak istediğim şu. Eğer nasıl ki Lavra dönemi varsa, sivrisineğin gelişmesi ilaçla önleniyorsa bunların üremesini temin edecek ortamları yaratmamak, uygun hale getirmek belediyenin ruhsatları adam gibi açılan, nezih, şeffaf, adam gibi olacak olan yerleri, izbe yerlere değil, ufak çocukların okuldan kaçarak saklanacakları mahalle işlerine değil, uygun yerlere, halkın gördüğü, annenin babanın gördüğü, öğretmenin gördüğü yerlerde vermek, o alkolü, tüketimini, zevkini, şevkini de oralarda yaptırmak. Bunu temin ettirmek onun görevi. Bu temin etme ile beraber polis olarak da bunları, polis olarak da bunları denetlemek polisin görevi. Polisin görevi. Biz bununla ilgili her türlü ikazı, her türlü çalışmayı yaptık ve bunun için bazı katkılarımız da olacak. Yani pek söylemek istemem.
Yani Cemal Bey bir şey söyleyebilir.
Sen, eğer ki sen, ben bu milleti, bu devleti, bu ülkeyi, bu insanı zengin yapacağım. I M F'nin bile, I M F defol, I M F defol diye diyen komünistleri bile memnun etmek için, sosyalist arkadaşlarımızı bile memnun etmek için bu ayın yirmi üçünde en son taksit olan dört yüz milyarı ödeyip bu ülkeden demokratik olarak kovarak değil, borcunu ödeyerek kovacak olan bu iktidarı bizleri destekleyeceğiniz, bunları da alkışlamayacağınız. Bu kadar basit. Bak, herkesi mutlu ediyoruz.
Yani devletin
Devlet görevini yapıyor. Benim görevim insanları mutlu ve müreffeh yapmak.
yapıyorsa bence sıkıntı var yani.
Eğer ki buradaki, eğer ki buradaki yerel yöneticiler, bak bakalım Sayın Belediye Başkanı, eğer senin kadar hassas olur insan ya, buradaki arkadaşlarım kadar hassas olur. Ey Öztaylan, burada böyle böyle bir şey var, biz bundan hepimiz rahatsızız. Gel be, milletvekili olarak ben, muhalefet milletvekili Bandırmalı Namık Avutça, belediye başkanı, emniyet müdürü beraber oturalım da nasıl çözüm bulacağız dedi mi?
Evet.
Demedi mi?
Evet.
Ne diyor? Ne diyor? Yok böyle bir şey, büyütüyor. Ulan insanların üzerine gazete mi serdik de büyüttük?
Cemal Bey, bir, bir, bir soru daha var. Şimdi o otel meselesiyle ilgili çok güzel.